Bugün de açtık kaydımızı. Şu anda orta menzilli bir yola gideceğiz. Özellikle motor sürerken dikkat etmemiz gereken husus şu yama geçişleri ve tabi taksiler o ayrı mevzu. Şu yama geçişlerini görüyorsunuz. Bunlar genelde bir taraf yüksek, bir taraf alçak veya V şeklinde olabiliyor. Bu da motorun dengesini kaybetmesine sebebiyet veriyor. Yine yolda giderken dikkatli olmamız gereken bir nokta da görüldüğü üzere yol çalışmaları ve mıcır. Daha önce de söylediğim gibi bu tarz yerlerde ön freni kullanmamak gerekiyor. Kullanabiliyorsak arka freni kullanacağız. Yine motosiklet sürerken insanlara panik yaptırmamak önemli. Özellikle bu tarz sürücü adayı eğitim araçlarını gördüğümüzde sağından, solundan, işte kıyısından, köşesinden geçmemeye çalışalım. Sebebi de içindeki kişi acemi olduğu için panik yapacaktır ve bu panik sonucunda da e, hatalı davranışlar yapacaktır. Hatalı davranışlar neticesinde de ya size çarpacak ya başka bir yere çarpma ihtimali yüksek olacak. Bak, aradan, dereden, şuradan buradan geçmemeye özen göstermemiz lazım. Yaz günlerinde üstümüz ince olduğu için işte eldivenlerimizden tutun da elbisemize kadar ince olduğundan dolayı böcek çarpmalarını ne yazık ki daha fazla hissediyoruz. Kurşun gibi çarpıyor mübarekler. Evet, herhangi bir şekilde şehir dışına veya şehir içi olsa bile orta düzey uzaklıklar dediğimiz işte otuz kilometre, kırk kilometre, elli kilometre civarında ve bunun üstündeki uzaklıklarda e, seyahat etmek istediğimizde motorumuzda bazı kontrolleri yapmamız gerekiyor. Bu kontrollerden ilki ve aslında en önemlisi lastik hava basıncının kontrolü. Lastiklerimizin kontrolünü yapıyoruz. Yine dönerken de elimizden geldiğince ön fren kullanmamaya tekrar gayret ediyoruz. Daha önceki şeylerimizde de vardı bu. Aman aman aman, ne sinyal var ne bir şey. İşte gördünüz. Ne sinyal var ne bir şey. Adam bastırıp gidiyor. Ama babasının tarlasında sürüyor sanki. Ulan yarabbim. Bugün kısa bir video olacak büyük ihtimalle. Zaten ilk videoda birçok uyulması gereken şeyleri anlattım. Bu videoda da çok böyle ahım şahım anlatacak bir şey almadı gibi. Geldik vites olayına. Araba gibi işte gittik, debriyaja bastık, durduk. Daha sonra vites atmaya çalışmıyoruz.
Vitesi düşürme de yükseltme de motor yürürken, ilerlerken yapılıyor. Siz bunu yapmaya çalıştığınızda birçok motor bir vites aşağıya çekecektir. Daha sonra da bir daha da vites düşürmeyecektir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız ya işte vitesim takıldı bilmem ne diye korkmanıza gerek yok. Motoru hafif bir şekilde ileriye veyahut geriye doğru hareket ettirerek vites küçültme işlemimizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Onun haricinde beşinci viteste ani fren yaptım, durdum, viteste kaldı. O vitesi tık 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 aşağıya çekemiyoruz birçok motorda arkadaşlar. Bazı motorlarda bu işlem yapılabiliyor. Ancak bazılarında bu işlem dediğim gibi yapılamıyor. Nasıl yapacağız? Debriyajı basılı tutacağız. İleriye yahut geriye doğru motoru hareket ettirerek viteslerimizi küçülteceğiz. Bu işlem de böyle. Aklıma geldikçe bu videoda kısa kısa hatırlatmalarla benimle beraber bu yolculuğa siz de eşlik etmiş olacaksınız. Aklıma gelmişken yine e, motorda duruş üzerine birazcık konuşacağım. Özellikle motorda ayak peglerine basarken topuklarınızla veya ayağınızın ortasıyla değil, ayağınızın tarak kemiklerinin olduğu kısımla peglere basın. Bunun sebebi de tabii ki tamamıyla denge ve motoru sarabilmekle alakalı. Topuğunuzla veya ayağınızın tabanınızın ortasıyla peglere basarsanız motoru yeterince saramaz, yeterince de kontrolü sağlayamazsınız. Özellikle virajlarda. Bir diğer şey de topukla basanlar var özellikle. Vak vak gibi, ördek gibi dolaşıyorlar. Arkadaşlar hiç hoş bir görüntü oluşturmuyor. Bu tarz uzun araç veya iş makinesi gördüğümüz yerde yavaşlamakta fayda var. Çünkü ne yapacaklarını bilemeyiz. Bir anda yola atlayabilirler. Sizi görmezler. Daha doğrusu umursamazlar. Böyle olunca iş makineleri görülen yerlerde özellikle yoldan dışarı çıkıyorsa veya bir hareket, baktınız düz bir hareket edecek bir yer yoksa veya yol ağzındaysa, sana tavsiyem bu tarz araçları gördüğünde önce bir yavaşla, vaziyet al, ondan sonra ilerlemeye devam et. Yine ee, sola veya sağa geçerken mutlaka önümüzdeki araçları kontrol etmemiz gerekiyor. Özellikle dediğim gibi ağır vasıtaların duruşu biraz sıkıntılı olduğu için bekliyoruz müsait bir zamanda.
Yolda giderken özellikle virajlarda sol teker çizgisini takip ederseniz daha pürüzsüz ve görüş açısı olarak daha avantajlı bir konumda dönersiniz ve de tabii ki daha az risk oluşturursunuz kendinize. Zıplayacaklar. Hemen diğer şeride geçiyoruz ki önümüze zıplamasınlar. Bakmazlar. Motor mu geliyor, araba mı geliyor? Direkt yola zıplama eğiliminde bulunurlar. Gerek yok riske girmeye. İleride virajlı yollara gireceğiz. Orada da virajlar hakkında üç beş kelime edeceğiz. Biraz bilgi vereceğiz. Ve istediğimiz yere ulaşmış olacağız. Baktınız motor gaz yemiyor veya sabit hızda takılı kaldı. Bir vites küçültmenizde fayda var. Sonuçta vites elimizde, ayağımızın altında. Motoru aşırı derecede zorlamaya gerek yok. Bir vites küçültüp yokuşu çıkmaya rahat bir şekilde devam edebiliriz. Hem bu hız yakıt dengesinin daha efektif kullanılmasını sağlayacaktır. Arabayla giderken buraları hiç görmediydim ya. <laughs> İşte motorun faydaları. Çevreyle olan etkileşim arttığından dolayı hiç arabayla giderken hiç görmediğiniz, daha doğrusu fark etmediğiniz yerleri motorla giderken fark edebiliyorsunuz. Bakın, gördüğünüz gibi vites küçülterek gidiyoruz ki ilerleyen dönemde vites ile uğraşmayalım. Ön freni sıkmıyoruz, arka. Ön freni viraja girmeden önce kullandık. Artık ön freni viraja, aslında hiçbir şekilde viraja girerken fren kullanılmaz. Ancak kullanılacak olsa bile zarurette arka fren tercih meselesi o yapılmalı. Evet, gelelim virajlara. Öncelikle gördüğümüz şu viraj, bakın arkası önü açık bir viraj. Yani virajın önünü görebiliyoruz. Bu tarz virajlarda çok tehlike yok. Hızımızı ona göre ayarlayıp görebiliyoruz, girebiliyoruz, ilerleyebiliyoruz veya viraja girebiliyoruz. Ancak örnek veriyorum, şunun bir kısmını görebiliyoruz, bir kısmını göremiyoruz çünkü tepeye doğru. Bu tarz yerlerde fazla hızlı gitmemek, kontrollü gitmek çok önemli. Yoksa virajda patlarsınız. Sonuçta bunların da belli bir kapasitesi var. Örneğin şu viraj gayet keskin bir viraj. Bakıyoruz, virajda araba yok. Hafif dıştan almak suretiyle Gaz vererek dönüyoruz. Motor nereye odaklanırsanız oraya giden bir araç. Sebebi de bir yere odaklandığınızda ister istemez vücut ağırlığınızın oraya doğru yönelmesi. Sağa doğru döndüğümde bakın ister istemez vücut ağırlığım kafayla beraber oraya doğru kaymış oluyor ağırlık nokta. Vücut ağırlığımız oraya gittiği için tabii ki motorda ağırlığı takip ederek oraya doğru yönlenecektir. Nereye bakarsanız oraya gidersiniz terimi de buradan geliyor. Baktığımız yere doğru vücut ağırlığımız biniyor. Geldik bir adet toprak yola. Taşlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Oo, taşa denk geldik. Gördüğünüz gibi direksiyon direkt attı. Mekanına da geldik zaten.